Amacı bence muhalefeti yok etmek değil, muhalefeti anlamsız hale getirmek.
Evet, onun gibi.
Anlamsız hale getirmek. Yani Türkiye'ye biz rekabetçi otoriter rejim diyorduk. Melez rejimlerin rekabetçi otoriter başlığı altında Türkiye değerlendiriliyordu. Bunun da en önemli nedeni iktidarın her şeye rağmen değişme olasılığının cari olmasıydı. Değişme olasılığının hala daha mahfuz olmasıydı. Bu olasılık giderek yavaş azalabilir. Yani 2023 seçimlerinde mesela doğru strateji ve doğru adayla 2023 seçimlerine gidilseydi şu an iktidar değişmişti. Yani muhalefet bu yüzden anlamsızlaşabilir. Tıpkı Putin'in Rusya'sında olduğu gibi. Orada da muhalefet partileri var. Ya da Aliyev'in Azerbaycan'ında da muhalefet partileri var. Seçimler yapılıyor mu? Zamanında yapılıyor. Düzenli aralıklarla yapılıyor. Seçimlere katılım da oluyor. Ama iktidarın değişme şansı yok. Hiç kimse oradaki seçimleri merak bile etmiyor. Türkiye böyle bir kavşağı, tam bu kavşağın önünde diyelim, bekliyor. Bu tarafa sapabilir.